Bu halk mustazaf bırakılmıştır. Bakın, mustazaf kelimesi Kur'an'da geçen bir kavramdır. Zayıf bırakılmış demektir. Yani ezilmiş, horlanmış ve dışlanmıştır. Zaten şu anda da sürece biraz bakarsanız demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Çünkü nasıl oluyorsa bu halkın sadece seçimden seçime değeri oluyor ama seçimden sonra hiçbir önemi olmuyor. Neden derseniz, çünkü birileri kendi sistemlerini her zaman bizim oylarımızın üzerinde inşa ediyorlar. Ama seçimden sonra da bu halk yine yalnızlığa terk edilip az önce de dediğim gibi mustazaf bırakılıyor. Ama alemlerin Rabbi olan Allah Kur'an'da bir ayette şöyle buyuruyor. Biz istiyoruz ki o mustazafları, yani ezilmiş, horlanmış ve dışlanmışları yeryüzünde öncüler yapalım diyor. Ama Rabbimizin muradının yerine gelmesi için ilahi yasa gereği bizim de artık kendimize gelmemiz lazım. Kendi irademizin farkında olmamız lazım.